Herkese merhaba, Hobilerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere maske aparatı yapılışını göstereceğim. üç tane modelim var. Üçünü de ayrı ayrı sizlere ayrı videolarda göstermeye çalışacağım inşallah. Bu maske aparatımızı nasıl kullanacağımızı da göstereyim. Şu araya maskemizin şeyini, lastiğini sıkıştırıyoruz ve şu şekilde bu şekilde maskemizi takmış oluyoruz. Uzun süreli, süreli taktığımız zaman e, lastikler kulaklarımızı ağrıtıyor. Bunlar daha pratik ve kullanışlı oluyor arkadaşlar. Şimdi yapılışına geçelim inşallah. İp olarak Alize'nin Diva ipini kullandım. Tığım yine iki numara. iki numara tığ kullanıyorum. Ve şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce şu modelimizi göstereceğim. Şu modelin yapılışını göstereceğim. İlk başta kırk beş tane zincir çekiyoruz. kırk beş tane zincirimizi çekelim. Maske aparatlarında boylarını ben size ölçerek göstereyim. on beş on altı santimetre aynı şekilde. Zincirimiz de aynı. Artı üç zincir çekiyorum. Başına dolayıp dördüncüye ikili trabzan yapacağım. Bu sıramızı ikili trabzanla tamamlayacağım.
Hepsini ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanda bu sıramızı tamamladık ve üç zincir çekip geriye dönüyorum ve arkasından bir trabzanın arkasından ipimi dolayıp ikili trabzan çekiyorum. Tekrar aynı iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane, on birinci arkasından dolayıp arkasından ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıp tekrar yanındakine on tane burada, on tane de burada ikili trabzan var. iki tane de e, arkaya ikili trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, şimdi tekrar yine arkadan alıyorum. Başına doluyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha. Tekrar ön taraftan on tane ikili trabzan yapacağız.
Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Bu sırayı bu şekilde tamamladık. Arka tarafı da bu şekilde olacak. üç tane yuva oluşacak. Tekrar üç zincir çekip geriye dönüyorum. Başına dolayıp bu defa trabzanlarımın arkasından alarak yuvaya kadar aynı şekilde yapalım. Birinci yuvamıza geldik. Başına doluyorum ve rahat şöyle tığımın geçebileceği şekilde düzlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı defa başına doladım ve altı defa çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar başına doluyorum ve ikinci trabzanımın içerisinden geçiyorum. Rahat tığımı geçirebileceğim şekilde tutuyorum ve bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıyı da çektikten sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde modelimi tamamlamış oluyorum. Tekrar başına dolayıp arkadaki trabzanın arkasından dolanıp trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum.
Tekrar bu yuvaya gelene kadar aynı şekilde arkadan alıyorum. İkinci yuvaya geldim. Başına doluyorum ve öndeki trabzanımı alıp tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane içinden geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar başına dolayıp ikinci trabzanımı bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bunu bitiriyorum. İkinci modelimde tamamlamış oldum ve tekrar arkadan bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp üçüncü sıramızı yapmış olacağız. Üçüncü sıramızda tamamladık. Modelimiz bu şekilde ortaya çıkmış oldu ve sık iğne yaparak etrafını dolanacağım. Bir batıyorum. İki defa boşluğa battım. Yanındakine bir, ee, burada zincir çekeceğim. on üç tane, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Dibine Sabitliyorum bunu. Tekrar yanına bir sık iğne daha, yanındaki trabzana da iki sık iğne yapıp diğer tarafa geçiyorum. Bu sık iğneyi başa kadar yapacağım. Buraya kadar tekrar döneceğim. Bir sıra sık iğne gittikten sonra tekrar bu uca geliyorum ve yine on üç tane zincir çekiyorum. Ve dibine sabitliyorum. Aynı şekilde bir tane daha sık iğne. Tekrar bu sırayı da sık iğne ile yapıp buraya kadar bitireceğim. Aparatımız tamamlanmış oldu. Burada ipimizi koparıyorum. İpimi arkadan gizleyeceğim. Bu şekilde şu iki tarafına da düğmelerini dikip tamamlanmış oluyor. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Ee, diğer videolarımda da bu ikisini yapılışını göstereceğim sırayla. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun. Herkese merhaba. Hobilerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere maske aparatı yapılışını göstereceğim. üç tane modelim var. Üçünü de ayrı ayrı sizlere ayrı videolarda göstermeye çalışacağım inşallah. Bu maske aparatımızı nasıl kullanacağımızı da göstereyim. Şu araya maskemizin şeyini, lastiğini sıkıştırıyoruz ve şu şekilde Bu şekilde maskemizi takmış oluyoruz. Uzun süreli, süreli taktığımız zaman e, lastikler kulaklarımızı ağrıtıyor. Bunlar daha pratik ve kullanışlı oluyor arkadaşlar. Şimdi yapılışına geçelim inşallah. İp olarak Alize'nin Diva ipini kullandım. Tığım yine iki numara. iki numara tığ kullanıyorum. Ve şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce şu modelimizi göstereceğim. Şu modelin yapılışını göstereceğim. İlk başta kırk beş tane zincir çekiyoruz. kırk beş tane zincirimizi çekelim. Maske aparatlarında boylarını ben size ölçerek göstereyim. on beş on altı santimetre aynı şekilde. Zincirimiz de aynı. Artı üç zincir çekiyorum. Başına dolayıp dördüncüye ikili trabzan yapacağım. Bu sıramızı ikili trabzanla tamamlayacağım. Hepsini ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanda bu sıramızı tamamladık ve üç zincir çekip geriye dönüyorum ve arkasından bir trabzanın arkasından ipimi dolayıp ikili trabzan çekiyorum. Tekrar aynı.
iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane. on birinci arkasından dolayıp arkasından ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıp tekrar yanındakine on tane burada, on tane de burada ikili trabzan var. iki tane de e, arkaya ikili trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ee, şimdi tekrar yine arkadan alıyorum. Başına doluyorum. Aynı yere tekrar bir tane daha. Tekrar ön taraftan on tane ikili trabzan yapacağız. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağız. Bu sırayı bu şekilde tamamladık. Arka tarafı da bu şekilde olacak. üç tane yuva oluşacak. Tekrar üç zincir çekip geriye dönüyorum. Başına dolayıp bu defa trabzanlarımın arkasından alarak Yuvaya kadar aynı şekilde yapalım. Birinci yuvamıza geldik. Başına doluyorum ve rahat şöyle tığımın geçebileceği şekilde düzlüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı defa başına doladım ve altı defa çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar başına doluyorum ve ikinci trabzanımın içerisinden geçiyorum. Rahat tığımı geçirebileceğim şekilde tutuyorum ve bir, iki, üç, dört, beş ve altıncıyı da çektikten sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu şekilde modelimi tamamlamış oluyorum. Tekrar başına dolayıp arkadaki trabzanın arkasından dolanıp trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Tekrar bu yuvaya gelene kadar aynı şekilde arkadan alıyorum.
İkinci yuvaya geldim. Başına doluyorum ve öndeki trabzanımı alıp tekrar bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane içinden geçiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar başına dolayıp ikinci trabzanımı bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bunu bitiriyorum. İkinci modelimde tamamlamış oldum ve tekrar arkadan bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp üçüncü sıramızı yapmış olacağız. Üçüncü sıramızda tamamladık. Modelimiz bu şekilde ortaya çıkmış oldu ve sık iğne yaparak etrafını dolanacağım. Bir batıyorum. İki defa boşluğa battım. Yanındakine bir, ee, burada zincir çekeceğim. on üç tane, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Dibine sabitliyorum bunu. Tekrar yanına bir sık iğne daha, yanındaki trabzana da iki sık iğne yapıp diğer tarafa geçiyorum.
Bu sık iğneyi başa kadar yapacağım. Buraya kadar tekrar döneceğim. Bir sıra sık iğne gittikten sonra tekrar bu uca geliyorum ve yine on üç tane zincir çekiyorum. Ve dibine sabitliyorum. Aynı şekilde bir tane daha sık iğne. Tekrar bu sırayı da sık iğne ile yapıp buraya kadar bitireceğim. Aparatımız tamamlanmış oldu. Burada ipimizi koparıyorum. İpimi arkadan gizleyeceğim. Bu şekilde şu iki tarafına da düğmelerini dikip tamamlanmış oluyor. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Ee, diğer videolarımda da bu ikisini yapılışını göstereceğim sırayla. Hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.